Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle insanları trollüyoruz. Çek. Onu yapacağız. Ve şu parkuru geçmem gerek. Şunu geçelim bir. Geçelim, çabuk geç ya. Uf. Geliyor çek. Uf, yapamadım. Salak. Of. Bekleyince haber veriyorum. Biri gelsin, ona kışkırtacağım. Arkadaşlar bir tane geldi. Geliyor şu an. Arkadaşlar şöyle yapacağız. Ve oradan düşecek. Yapabilirsin tabii. Geliyor arkadaşlar. Heyecanlıyım. Geldi. Aa! Lan kendi suya düştüm ya. Lan o geçti mi yoksa? Geçmedi. Yapamıyorum. <coughs> Biri geliyor mu? Ha, geliyor. Lan senin. <laughs> Allah'ım ya. <coughs> Lan sen bana kışkırtma yapamazsın. <laughs> Beni bekleme. Kız suyu yapmış. <laughs> Kendisi düştü. Çek. Şöyle yapalım. Çek. <laughs> Şöyle yapalım. Çek. Şöyle yapalım. Çek. Şöyle yapalım. Çek. Şöyle yapalım. Çek. Şöyle yapamadım. Neyse geç hadi. Manyak. Lan git. Baba, aa biri geliyor. Geliyor.
Hadi baba. Lan beni mi taklit ediyor, ben anlamıyorum onu. Bak şimdi. Geliyor. Geliyor. Kendisi düştü, çek. Salak mı yoksa manyak mı bilmiyorum. Gel çocuğum, gelsin, gel. Gel gel. Lan itmeye çalışıyor beni. Ya gitsene salak. Git. Git. <laughs> Git. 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 Salak oğlu salak. Ya ben neden böyle oluyorum? Bunlar salak mı? Arkadaşlar bu video olmadı kesin. Evet arkadaşlar, part 2'si gelecek mi onu bilmiyorum ama bugün yapamadım. Sabahtan beri bekliyorum ya sizi. Neyse arkadaşlar, part 2'si yorumlara yazabilirsiniz. Başka videolara da yazabilirsiniz. Merdiven part 2'si gelsin diye söyleyin. Ben de ona göre yapayım size. Ah, salak geldi. Neyse arkadaşlar, bay bay. Bu komik video oldu. Altına komik video yazacağım. Bay bay.